Üniversiteler Arası Dart Şampiyonası Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlendi. altı kategoride yarışların düzenli, düzenlendiği organizasyona ülkenin dört bir yanından genç sporcular katıldı.
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nun düzenlediği dart müsabakaları Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin ev sahipliğinde tamamlandı. Üniversiteler düzeyinde dart branşında gerçekleştirilen ilk resmi organizasyon, sporun gençler arasında yaygınlaşması adına önemli bir adım oldu. Açılışta konuşan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Hüseyin Dalgar, spor, disiplin, odaklanma ve sorumluluk kazandırır diyerek gençleri spora teşvik etti.
Hepimizin aslında yaşamımızda hem zihni olarak hem de beden olarak sağlıklı bir yaşam sürmemiz, topluma faydalı birer fert olmamız ve
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mutlu Türkmen ise dartın üniversite sporlarında hızla geliştiğine dikkat çekti.
Evresi oluyor bu evrede titizlikle çalışan.
Üç gün süren heyecan dolu müsabakalarda bireysel, eşli ve takım kategorilerinde kıyasıya rekabet yaşandı. Finalde Malatya İnönü Üniversitesi takım şampiyonu olurken dereceye giren sporculara madalya ve kupaları düzenlenen törenle takdim edildi.